Adnan Menderes hakkında ne düşünüyorsunuz? Adnan Menderes'in Allah taksiratını affetsin. Adnan Menderes Cumhuriyet Halk Partisi ocaklarından yetişmiş bir gençtir. İzmir bölgesinde Mustafa Kemal'in takdirini almış. Cehennem Partisi saflarındaki faaliyetlerinden dolayı onun takdirini almış bir gençtir. bin dokuz yüz kırk altıda e, dünya milletlerinin, Birleşmiş Milletler'in zorlamasıyla Türkiye ister istemez demokrasiye geçti. Birkaç partili sisteme geçtiler yani. De, dış devletlerin zorlamasıyla. Yoksa İnönü o, o lokma yutacak adam değildi. İşte o hengamede e, Celal Bayar, Mustafa Kemal'in e, maliye vekilidir Celal Bayar. Ve ben Mustafa Kemal'e iman ediyorum diyen adamdır. En kuvvetli Kemalist Türkiye'de Celal Bayar'dır. Mustafa Kemal'e iman eden adamdır yani. O adam Demokrat Parti'yi kurdu. Menderes de onun yardımcısı olarak o işi yaptılar. Ya bunların hepsi Halk Parti ocağından yetişmedir. Zaten başka yer yoktu. Siyasetteysen oradasın. İyilikleri oldu. Hazreti Bediüzzaman Halk Partisi'ne karşı orayı tuttu. Ora o işi hak ettiği için değil. O işte yanlışlık, yanlış düşünülüyor. O zaman iki durum oldu. Ya Halk Partisi ya karşısı. Ehven-i şer olarak karşısını tuttu Bediüzzaman Hazretleri. Yoksa iyi oldukları için değil. Menderes'e bazı tavsiyelerde bulundu Hazreti Bediüzzaman. Menderes yapmadı. bin dokuz yüz elli dokuzda Üstad Hazretleri arabasına biniyor Isparta'dan, seksen altı yaşında bir zat, seksen beş yaşında bir zat. Geliyor Ankara'daki talebelerinin ziyaretine. Gölbaşı'nda bizim bin dokuz yüz doksan üçte önümüzü kestikleri yerde Hazreti Bediüzzaman'ın önünü jandarma kesiyor ve Üstad Hazretlerini Isparta'dan oraya kadar gelen o yaşlı zatı oradan geri gerisini döndürüyor. Menderes. Ve Üstad Hazretlerinin sözü Menderes gözümde cam parçasına düştü.
Bazı iyilikleri var. Hatta bazı demeyeyim, çok büyük iyilikleri var. Ama yüreksiz adam. Yüreksiz adam, yüreksiz adam. Korkak adam. Korkak adam. Eğer ben iddia ediyorum, eğer o adam korkak olmasaydı onu asamazlardı. O adam Yassıada'da ifade vermeyecekti. Ben sizi tanımıyorum diyecekti. Ne karar verirseniz verin, ehemmiyetli değil, ben sizi tanımıyorum. Bunu söyleseydi o adamı asamazlardı. Ama e, Salim Başola, e, Hakim Bey, Hakim Beyefendi e, teranelerine başlayınca Hakim Beyefendi e, cesaret buldu, idamı bastı. Tabii merkezden de emir geldi. Hulasa Menderes iyilikleri de olan bir insan. Allah taksiratını affetsin. Ama bir kötülük yaptı ki o iyiliklerini, iyilikleri onu kaldırır mı kaldırmaz mı bilmiyorum. beş bin sekiz yüz on altıyı çıkarttı. Bugün bu rejim o beş bin sekiz yüz on altı sayesinde ayakta. Benim de en aşağı on beş sene beş bin sekiz yüz on altıdan cezam vardır. Ta bin dokuz yüz yetmiş birde başladı o, o cezalar. Öyle gidiyor. bin dokuz yüz yetmiş birde Ankara birinci ağır cezada bir buçuk sene hapis, bir sene Çanakkale'ye sürgün, e, amme hukukundan men cezası aldım bin dokuz yüz yetmiş birde. Ondan sonra devam etti.